Şöyle bir düşünün. Hayatınızda ışık yok. Telefon yok. Elektrik yok. Sizce dünya nasıl olurdu? Bu videoda süper zekaya sahip on bilim insanını ve onların insanlığa kazandırdığı efsane buluşları sizlere anlatacağım. İyi seyirler. Listenin ilk sırasında herkesin bildiği bir isim var. Thomas Edison. Thomas Edison, on dokuzuncu yüzyılın en etkili ve üretken mucitlerinden biri olarak tanınan Amerikalı bir mucit ve girişimcidir. Edison, elektrikli ışık, gramofon ve film projeksiyonu gibi birçok alanda yaptığı yeniliklerle modern dünyanın şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Thomas Edison, on bir Şubat bin sekiz yüz kırk yedide Ohio'nun Milan şehrinde doğdu. Ailesi, onun genç yaşta okula başlamasını sağladı. Ancak Edison'un okula olan ilgisi sınırlıydı. on iki yaşında, iş bulmak amacıyla okuldan ayrıldı ve yerel bir gazete için muhabirlik yaptı. Bu dönemde kendi kendine öğrenmeye ve deneyler yapmaya yöneldi. Edison, genç yaşta çeşitli işlerde çalışarak deneyim kazandı. İlk önemli icadı, bin sekiz yüz altmış dokuzda geliştirdiği elektrik telegrafı oldu. bin sekiz yüz yetmiş altıda Edison New Jersey'e taşındı ve burada kendi laboratuvarını kurdu. Bu laboratuvar, Edison'un en önemli icatlarını geliştirdiği yer oldu. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Edison, pratik elektrikli ışık sistemini geliştirdi. Bu, lambanın uzun süre dayanmasını sağlayan bir karbon filament kullandı. İlk başarılı ampul denemesi bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında yapıldı ve bu icat, aydınlatma teknolojisini dönüştürdü. Edison, ayrıca bu buluşu desteklemek için elektrik dağıtım sistemleri geliştirdi. Alexander Graham Bell. Alexander Graham Bell, bin sekiz yüz kırk yedi bin dokuz yüz yirmi iki yıllarında modern iletişim alanında devrim yaratan bir bilim insanı, mucit ve öğretmendir. En çok telefonun icadı ile tanınan Bell, iletişim teknolojileri ve işitme engelliler için eğitim alanındaki katkılarıyla da hatırlanır. Bell, üç Mart bin sekiz yüz kırk yedide Edinburgh, İskoçya'da doğdu. Ailesi, işitme engelli bireylerle çalışmaya yönelik bir geçmişe sahipti. Bu durum, onun iletişim alanındaki ilgisini artırdı. Bell, genç yaşta eğitimine önem verdi ve Edinburgh Üniversitesi'nde eğitim aldı. İşitme üzerine olan ilgisi, onu hem mühendislik hem de öğretim alanında kariyer yapmaya yönlendirdi. bin sekiz yüz altmış sekizde Bell'in ailesi Kanada'ya taşındı. Burada, işitme engellilere yönelik eğitim vermeye başladı. Bu dönem, iletişim ve ses teknolojileri üzerine yaptığı araştırmalar için temel oluşturdu. bin sekiz yüz yetmiş birde Boston'a taşındı ve burada Thomas Watson ile ortaklık kurarak telefon üzerine çalışmalara başladı. Bell, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilk telefonun patentini aldı. yedi Mart bin sekiz yüz yetmiş altıda Watson'a şu ünlü sözleri iletmiştir.
Bay Watson, buraya gelin, sizi istiyorum. Bu keşif, iletişim alanında büyük bir devrim yaratarak insanların sesli iletişim kurmalarını sağladı. İlk telefon, ses dalgalarını elektrik sinyallerine dönüştürerek çalışıyordu. Galileo Galilei. Galileo Galilei, modern bilimde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilen İtalyan astronom, fizikçi ve mühendis olarak tanınır. Bilimsel yöntemin gelişiminde ve gökbilim alanında yaptığı çığır açan gözlemlerle tanınan Galileo, aynı zamanda bilim tarihinin en önemli figürlerinden biridir. Galileo, on beş Şubat bin beş yüz altmış dörtte Pisa, İtalya'da doğdu. Ailesinin maddi durumu iyi değildi. Ancak babası, müzisyen ve matematikçi olarak onu eğitmeye önem verdi. Pisa Üniversitesi'nde tıp eğitimi almaya başladı. Ancak matematik ve doğal felsefeye olan ilgisi onu bu alanda eğitim almaya yönlendirdi. bin beş yüz seksen dokuzda matematik profesörü olarak atanarak bilimsel kariyerine adım attı. bin altı yüz dokuzda Galileo, Hollandalı bir optikçi tarafından icat edilen teleskobu iyileştirerek astronomik gözlemler yapmaya başladı. Ayın yüzeyindeki kraterler, Jüpiter'in dört büyük uydusu, Venüs'ün evreleri ve güneş lekeleri gibi gözlemleri, Aristoteles'in ve Ptolemaios'un evren anlayışını çürüttü. bin altı yüz onda yayımlandığı Gökyüzü Haberleri adlı eserinde bu gözlemlerini detaylandırarak dönemin bilim dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. Johannes Gutenberg. Johannes Gutenberg, modern matbaanın mucidi olarak bilinen Alman mucit ve matbaacıdır. Gutenberg'in matbaa icadı, insanlık tarihinde bilgiye erişimi devrimsel şekilde değiştirmiş, yazılı eserlerin kitlesel üretimini mümkün kılarak Rönesans, Reform ve bilim devrimi gibi büyük kültürel dönüşümlerin önünü açmıştır. Johannes Gutenberg, Almanya'nın Mainz şehrinde doğdu. Asıl mesleği kuyumculuk ve metal işçiliği olan Gutenberg, yazı ve baskı sistemlerine büyük ilgi duydu. Yüzyıllardır kullanılan el yazması kitaplar hem çok zaman alıcı hem de pahalıydı. Gutenberg, bu sorunu çözmek için matbaa sistemini geliştirmeye karar verdi. bin dört yüz kırklarda başladığı matbaa çalışmalarında başarılı olana kadar birçok zorlukla karşılaştı. Fakat sonunda icadı, yazılı eserlerin çoğaltılmasını büyük ölçüde hızlandırdı ve bilginin yayılmasını sağladı. James Watt. James Watt ve onun geliştirdiği buhar makinesi, sanayi devrimini başlatan ve dünyayı dönüştüren en önemli icatlardan biridir. James Watt'ın buhar makinesini geliştirmesi, endüstriyel üretim ve ulaşımın temelini oluşturdu. bin yedi yüz altmış dört yılında James Watt, bir Newcomen makinesini tamir ederken makinenin verimliliğini artıracak bir buluşun farkına vardı. Ayrı kondansatör. Watt, buharın soğutulup yoğunlaştırıldığı kısmı ana silindirden ayırarak buharın daha verimli kullanılmasını sağladı. Bu geliştirme, Watt'ın buhar makinesini çok daha verimli ve ekonomik hale getirdi. Watt ayrıca makinesine dönel hareket sağlayan bir mekanizma ekledi. Bu, buhar makinelerinin yalnızca yukarı aşağı hareket değil, döner hareket yapmasını sağladı ve böylece makineler fabrikalarda, değirmenlerde ve gemilerde kullanılabilir hale geldi.
Marie Curie. Marie Curie, bilim dünyasında devrim yaratan ve iki Nobel ödülü kazanan ilk kişi olarak tarihe geçen bir kimyager ve fizikçidir. Özellikle radyoaktivite üzerine yaptığı öncü çalışmalar, tıpta ve bilimde büyük bir etki yarattı. Marie Curie'nin radyoaktivite üzerine çalışmaları, tıpta büyük bir devrim yarattı. Radyoaktivitenin kanser tedavisinde kullanılabileceği keşfedildi. Radyoterapi, kanserli hücreleri hedef alarak yok etmeye dayanan bir tedavi yöntemi olarak geliştirildi. Curie, Birinci Dünya Savaşı sırasında mobil röntgen cihazları geliştirdi ve bu cihazlar, savaş alanındaki yaralı askerlerin hızlıca teşhis edilmesine olanak tanıdı. Bu cihazlar, Küçük Curie olarak anılıyordu ve birçok hayat kurtardı. Nikola Tesla. Dünyayı değiştiren icatlardan biri olarak bilim ve teknoloji tarihindeki en önemli buluşlardan bir diğeri, Tesla'nın alternatif akım sistemidir. Alternatif akım, elektriğin yönünün periyodik olarak değiştiği bir elektrik akımı türüdür. Bu, Tesla'nın tasarladığı sistemin en önemli özelliğidir. O zamana kadar, Thomas Edison'un savunduğu doğru akım sistemi kullanılıyordu. Ancak doğru akım, elektriği uzun mesafelere taşımakta verimsizdi ve maliyetliydi. Alternatif akım, elektriğin uzun mesafelere düşük kayıpla taşınmasını sağladı. Bu sayede elektrik, şehir dışındaki büyük santrallerde üretilip şehirlere kolayca iletilebildi. Alternatif akım, gerilimi kolayca yükseltilip düşürülebiliyordu. Bu da elektrik şebekelerini daha ekonomik ve güvenli hale getirdi. Alternatif akım, trafolar yardımıyla kolayca başka gerilim seviyelerine dönüştürülebilir. Bu, farklı güç ihtiyaçlarını karşılayabilen çok yönlü bir sistem ortaya çıkardı. Steve Jobs. Steve Jobs, çağımızın en etkili girişimcilerinden biri olarak kabul edilen Amerikalı bir iş adamı ve teknoloji öncüsüdür. Apple'ın kurucu ortağı olarak, teknoloji dünyasında devrim yaratan ürünlerin arkasındaki isimlerden biridir. Jobs, yenilikçi tasarımları ve etkili pazarlama stratejileriyle tanınır. Tim Berners-Lee. Tim, modern internetin temel taşlarını atan bilgisayar bilimci ve mühendis olarak tanınır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında dünya çapında A World Wide Web konseptini geliştirmiştir ve bu buluş, bilgi paylaşımını ve iletişimi köklü bir şekilde değiştirmiştir. bin dokuz yüz doksan bir yılında Berners, ilk web sitesini yayına aldı. Bu site, dünya çapında ağ hakkında bilgi veren, kullanıcıların web üzerindeki diğer kaynaklara ulaşmalarını sağlayan basit bir platformdu. bin dokuz yüz doksan üç yılına gelindiğinde, Mosaic adlı ilk kullanıcı dostu web tarayıcısı piyasaya sürüldü. Bu tarayıcı, webin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağladı ve internetin hızla yayılmasına yardımcı oldu.
Wright kardeşler. Wright kardeşler, Orville Wright ve Wilbur Wright, tarihte ilk başarılı insanlı motorlu uçuşu gerçekleştiren Amerikalı mucitlerdir. Onların bu icadı, modern havacılık endüstrisinin doğuşuna yol açmış ve insanlığın gökyüzüne erişimini mümkün kılmıştır. Wright kardeşlerin uçmaya olan ilgileri, çocukluklarında babalarının onlara hediye ettiği bir dönme pervaneli oyuncak ile başladı. Bu küçük oyuncak, ikilinin havacılıkla ilgili hayaller kurmasına sebep oldu. bin sekiz yüz doksanlarda Wright kardeşler, uçma yeteneğini inceleyen birkaç öncüyle, özellikle de Otto Lilienthal gibi planör pilotlarıyla ilgilenmeye başladılar. Lilienthal'in planörleriyle gerçekleştirdiği deneyler ve bin sekiz yüz doksan altıdaki ölümcül kazası, kardeşlerin motorlu bir uçuş fikrine olan ilgisini daha da artırdı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.